Selamünaleyküm. Merhabalar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere dışarıdan sesleniyorum. Bugün havamız güzel. Yani hafiften esiyor ama güzel güneşimiz var. Biz de Mert Kerim'den beraber dışarı çıktık. Mert Kerim bisiklet sürüyor. Şu anda beni o çekiyor. <laughs> Böyle çıktık arkadaşlar. Vallahi evde bütün işlerimi yaptım, bitirdim. Ee, şu anda saatimiz bir buçuk. Kaçtı Mert Kerim? iki miydi saat?
Evet.
iki değil mi? Saat iki. Şöyle biraz bir gezeceğiz. Markete falan uğrayacağız. Öyle biraz bir değişiklik olsun istedik. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere sağlıklı, güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyim. Bugün günlerden cuma. Hepinize hayırlı cumalar, nurlu cumalar diliyorum inşallah. Rabbim gönlümüzden geçen bütün duaları kabul eylesin inşallah. Bugün e, videomun devamını getirir miyim bilemiyorum. Eğer getiremezsem de e, artık yarınki ile pazar günkü ile birleştirmeyi düşünüyorum. Yani üç günlük video çekmeyi düşünüyorum. O yüzden böyle kısa kısa özet şeklinde yapmayı düşünüyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi biz gezmeye devam edelim. Mert Kerim de bisiklet gezecek. Arabalar da geçiyor. O yüzden sesim gelmez diye fazla uzatmak istemiyorum. Güzel havanın tadını çıkartalım değil mi? Sizlere elimizden geldiğince çekmeye çalışacağız inşallah. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Biz eve geldik arkadaşlar. Öğleden sonra güneş ön tarafa döndüğü için mutfağım bayağı bir güneş alıyor. Ben güllük gülistanlık oluyor mutfağım. Şöyle aldıklarımı hemen sizlere göstermek istiyorum. Bir de telefonu oynatmadan durdurabilsem. <laughs> Ee, kahvaltılıklar falan aldım. Kahvaltılıklar çok erken bittiği için ve de yarın da eşim evde olduğu için kahvaltılıklar aldım. Ve tost ekmeği, hamburger ekmeği aldım. Ee, kaşar peyniri aldım, sucuk aldım, beyaz peynir aldım, kokteyl sosis aldım, tereyağı aldım kahvaltılık. Ee, bir tane de böyle çiğ köfte aldım. Bizi hepimize almıştık, biz yedik. Ee, onu da eşime sakladım. Şöyle yumurtalar, e, altılı yumurtalar indirime girmişti arkadaşlar. E, bilginiz olsun. E, yaklaşık beş liradandı galiba. beş liradan üç liraya düşmüş. Şöyle altılı.
Almışken de üç paket birden aldım yani. Böyle. iki üç tane de evde vardı. Bu hafta sonunu çıkartır. Bizde çok yumurta yiyiliyor arkadaşlar. Yumurta baş edemiyorum. Çocuklar çok seviyorlar. Böyle arkadaşlar. Yemek olarak da annem lahana yemeği yapmış. Şöyle. Geldiğimde hemen blenderdan geçirdim. Bu arada ocağım da batmış durumda. Ocağımı sileceğim. Hemen lahanayı blenderdan geçirdim. Öyle yemek falan yedik. E, aldıklarımı dezenfekte ettim. Şimdi de bunları yerleştirdikten sonra ocağımı falan temizleyeceğim. Böyle arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ee, ben üç günü birden çekmeyi düşünüyorum. Pazartesi günü yayınlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani bugün cuma, cumartesi, pazar üç günü birden bir vlogda paylaşmayı düşünüyorum. Çünkü her gün her gün inanın ki çok zor oluyor. Hani video çekmek o kadar zor değil de onu editlemek gerçekten çok zamanımı alıyor, çok zor oluyor. O yüzden üç günü bir e, birleştirip o şekilde paylaşmayı düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Belki ilerleyen saatlerde bir şeyler yine yaparsam çekerim sizlere inşallah.
Güzel bir cumartesi sabahından hepinize günaydınlar. Ben kahvaltımı hazırladım, çayımı da döktüm, soframı da hazırladım. Şimdi hep beraber oturacağız, kahvaltımızı yapacağız inşallah. O zaman bize afiyet olsun. Havamız çok güzel bugün arkadaşlar. Semaver yaktık. Arka bahçede görümcemler geldiler. Masa açtık yine. Şimdi oraya gidiyorum. Şöyle kekim kalmıştı. Şöyle tabağıma aldım. Onu da götürüyorum. Havamız o kadar güzel ki baharın geldiğini bugün hissediyoruz. Çok şükür. Şöyle semaveri göstereyim. Şöyle görümcemler de oturuyorlar. Eşim, görümcemler. Bir de burada Yağız Paşa'mız var. <laughs>
El salla, el salla.
Anne. <laughs> Yerim ben seni.
Masaya oturuyoruz. Hadi bize afiyet olsun. Arkadaşlar bugün havamız o kadar güzel ki. İbrahim de geldi. İbrahim de top oynamaya gitmişti. Arkadaşıyla birlikte geldi. Şöyle balkonumu süpürdüm, sildim. Ee, çakası tekrardan açtım buraya. Çamaşır asacağım. Beyazları asacağım. Beyazlar yeni bitti. Bugün misafirlerim vardı. Ee, bir mahalle uzağımda oturan görümcemler gelmişlerdi. Şöyle bir saatliğine semaver yaktık aşağıda. Da olsa e, çekmeye çalıştım sizlere. Semaver yaktık, çayımızı içtik. Onları gönderdim. Daha sonra kahve yaptım. Terasa çıktık. Terasta içtik. Eşim, e, kayınvalidem. Üçümüz birlikte terasta oturduk. Orada da bir yarım saat oturdum ben. Biraz dinlendim. Daha sonra tekrar indim eve ve işlerimi yapmaya başladım. Çünkü bugün hiçbir iş yaptığım yoktu. Şu anda saatimiz dörde geliyor. E, hemen balkondan başlayayım istedim. Çünkü akşama az bir süre kaldı. Bir an önce çamaşırlarımı asayım istedim. Arka balkonda iki, e, iki makine çamaşır astım. Şimdi e, üçüncü makineyle beyazları açmıştım. Bu arada kamyon gidiyor. Onlar da buraya asmak istedim. O yüzden çakası açtım buraya. Buraya asacağım. Önce bir süpüreyim istedim buraları. Temiz olsun istedim. Temiz temiz asayım istedim. Böyle arkadaşlar, şimdi ben çamaşırlarımı asayım. Daha sonra e, mutfaktan böyle devam edeceğim. Süpürgem duruyor burada. Böyle devam edeceğim mutfaktan. Süpüre süpüre gideceğim inşallah. Güzel bir pazar sabahından hepinize günaydınlar. Bugün günlerden pazar, hepinize mutlu, huzurlu pazar günleri diliyorum. Bizler kahvaltılarımızı yaptık. Şöyle kahve yaptım. Balkonda oturup afiyetle içeceğiz inşallah. Hadi bize afiyet olsun. Bizler kahvelerimizi içtik afiyetle. Şimdi tekrar mutfağa geldim. İki tane yufkam kalmıştı. Bunlardan börek yapmak istiyorum tekrardan. Bu sefer e, bir tanesini böyle sucuk, salam, kaşar peyniri yapacağım. Bir tanesinde normal beyaz peynir ve kaşar peyniri karışık peyniri yapacağım. İç malzemesi de e, süt, zeytinyağı bunlar arkadaşlar. Üzerine sürmek için de yumurtanın sarısı var. Ben şimdi hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Böreklerimiz hazır. Şimdi fırına vermeye gidiyorum. Fırınımı önceden açmıştım. Isındı. Şimdi fırınıma veriyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım böreklerim güzel güzel pişin orada, tamam mı? Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek fırının kapısını kapatıyorum. Arkadaşlar taze soğanlı yumurta yapacağım bir de. Taze soğanlarımı yıkadım. Tabii ki bahçeden organik olarak topladık. Yıkadım. Şimdi doğramak için tahtamı önüme aldım. Tavamı da önüme aldım. Şimdi soğanları küçük küçük keseceğim. Tavamın içine alacağım. Taze soğanlarımı küçük küçük kestim. Tavama aldım. Üzerine sıvı yağ döküp kavurmaya başlayacağım birazdan. Bu arada böreklerimize bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Böreklerin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar da güzel kabardılar. Güzel güzel pişiyorlar. Beni mahcup etmediniz böreklerim, sağ olun. Hadi siz de yine güzel güzel pişmeye devam edin. Şimdi kapatayım arkadaşlar. Biraz daha kızarsınlar istiyorum. Evet arkadaşlar, böreklerim pişti. Ne kadar da güzel kızarmışlar değil mi arkadaşlar? Bakın güneşimiz de var. Şimdi balkonda hazırlayacağım. Önce beyaz çamaşırlarımı toplamak istiyorum. Beyaz çamaşırlarım var Çekas'ta dün astığım. Onlar şimdi kurumuştur. Onları toplamak istiyorum. Ondan sonra da masa açacağım. Balkonda afiyetle yiyeceğiz inşallah. Benim tabii ki orada peteğin önünde olmazsa olmazım bir bezim olacak mutlaka. <laughs> Onunla masayı siliyorum. Yıkadıktan sonra da oraya asıyorum. Güzel bir pazar gününün keyfini çıkartalım değil mi arkadaşlar? Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle biraz ilk sıcaklığı geçene kadar bekletmek istiyorum arkadaşlar. Sonra ilk sıcaklığı geçtikten sonra da servis tabağına alacağım.
Evet, şimdi servis tabağına alalım. Öyle yumuşacık olmuşlar ki arkadaşlar, yumuşacık. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın altı üstü nar gibi kızarmışlar arkadaşlar. Evet, şöyle böreklerimi de servis tabağına aldım. Gayet güzel oldular. Şöyle bakar mısınız yumuşaklığına? O kadar güzel oldular ki şu anda o kadar güzel bir koku sardı ki mutfağa. Keşke bu kokuyu sizlere de gönderebilsem arkadaşlar. Ben bunun üzerine hemen örteyim. Hatta şöyle örteyim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtalı taze soğanlı yapmak için tekrardan ocağa geldim. Şöyle e, taze soğanları tavaya almıştım zaten. Şimdi ocağa koydum. E, azıcık sıvı yağ, birazcık da tereyağı ekledim. Şöyle altını açıyorum ve birazcık bunları kavuruyorum. İki tane yumurta kırdım arkadaşlar. İki çamaşırları da topladım. Çayımı da demledim. Ben şimdi bunları kavurayım arkadaşlar. Sonra beraber yumurtasını ekleriz. Şöyle yumurtaya baharatlarını ekledim arkadaşlar. Kırmızı pul biber, nane, e, karabiber, bunları ekledim. Soğanımın altını kıstım. Şöyle yavaştan pişmesini istiyorum çünkü. Bu arada masamı da hazırlamak istiyorum. Hadi sizlerle beraber masamı hazırlayalım. Şöyle böreğimi götürmek istiyorum. Bu arada buradaki bir tane böreği yemişler çocuklar. Şöyle perdemi açayım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ortaya, şöyle kenara bırakayım. Hava yağmış arkadaşlar dışarıda. Yollar falan ıslak ama kurumaya da başlamış. Yani bugün hava elli şekle girdi arkadaşlar. Ama sıcak. Balkonumuz çok sıcak. O yüzden burada e, çay keyfi yapmak istiyoruz. Tabakları getireyim.
Bir yandan da soğanımı karıştırayım. Şöyle tabaklarımı da alayım. Bunları da götüreyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Evet, tam da sığdı. Şimdi çatalları getireyim. Evet, soğanlarımız oldu arkadaşlar. Bu arada ben de çay bardaklarını falan götürdüm masaya. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Havamız o kadar güzel ki arkadaşlar. Güneş bir geliyor bir gidiyor. Şu anda gelmiş durumda. Çok güzel havamız var. Taze soğanlı omletimiz hazır. Şöyle altına kapatıyorum. Şöyle tabağa da aldım. Gayet lezzetli oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bunu da götüreyim balkona. Bakar mısınız havanın güzelliğine? Şöyle bunu da bıraktım masaya. Evet. Şimdi çaylar da getireyim. Daha sonra herkesi çağırıp oturalım sofraya. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, ben soframı hazırladım. Güneşimiz de varken güneşin keyfini çıkartalım istiyorum. Eşimi, kayınvalidemi, çocuklarımı çağıracağım. Afiyetle oturacağız. Yemeğimizi yiyeceğiz inşallah. Makinem bitti. Çamaşırları asacağım buradaki balkona. Arka balkondakileri toplayacağım. Daha sonra bir sürü ütülenecekler birikti. Ütü yapacağım. Ve ondan sonra da oturacağım. Videomu editlemeye başlayacağım. Ki ancak editlerim arkadaşlar. O yüzden ben burada sizlere veda edeyim. Daha çok uzun olup da sizlere sıkmak istemiyorum. Keyifle izlemenizi istiyorum arkadaşlar. O yüzden beni buraya kadar inşallah keyifle izlersiniz. Buraya kadar keyifle izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup izlediğiniz videolarıma like atmanızı ve güzel yorumlarınızı rica ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Muhabbetle kalın inşallah.